بسم الله الرحمن الرحيم. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
Bismillahirrahmanirrahim. Hamd her şeyi yaratan Yüce Allah. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Allah böyle buyuruyor. Allah haliku kulli şey. Allah her şeyi yaratandır. Her şeyi yaratan Yüce Allah'ın selamı, salatı o yüce peygamberine, kamil dini bize ulaştıran peygambere, Allah'ın bizler için seçtiği dini bize ulaştıran peygambere ve yine Yüce Allah'ın selamı, velayetiyle dinin kamil olduğu Ehl-i Beyt'e. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. Esselamu aleyküm. Bugün geçen dersimizdeki teşbih, tenzih ve İmamiye ekolünün Allahu Teala'nın vasfedilip edilemeyeceği hakkındaki görüşlerini tamamladıktan sonra Allahu Teala'nın varlığını nasıl ele alabileceğimizi konuşmaya çalışacağız. Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde şu vasıf çok vurgulanmıştır. Sizi yaratan Yüce Allah. Sizi ve sizden öncekileri yaratan Yüce Allah. Her şeyi yaratan Yüce Allah. Bu vurgulamadaki temel nokta Allahu Teala'nın her şeyin illet, illeti olduğudur. Varlığa varlık verendir.
Varlığa varlık veren ve var olmasını sağlayandır. Varlık, varlığını sürdürebilmek için de onun iradesine ihtiyacı vardır. Bu bağlamda düşünce dünyasında etkili olan bir konu vardır. Sebep ve sonuç ilişkisi. İslam felsefesinde buna illet ve melul denir. Bunun ne olduğunu, geçerlilik alanını, Allahu, Allahu Teala üzerindeki konumunu ele almaya çalışacağız. Öncelikle sebep-sonuç ilişkisi nedir? Yani her sonuç bir sebep gerektirir. Zira sonuçtur. Ama sebebi kendisi olan varlık bir sebep gerektirmez. İmam Ali aleyhisselam Nehcül Belaga'da böyle buyuruyor. Diyor ki siz bir yapı görün, onun yapıcısı olmasın. Bu mümkün değil. Her yapılmış şeyin, inşa edilmiş şeyin bir yapıcısı vardır. Sebep ve sonuç ilişkisi. Bu insanın inkar edemeyeceği bir realitedir. Neden? Bunu inkar etmek istese, dese ki ben sebep ve sonuç ilişkisini kabul etmiyorum. Bu cümlesi bir sebep ve sonuç ilişkisidir. Bu cümlesinin bizde anlam kazanmasını istiyor mu? Yani sebep ve sonuç ilişkisini kabul etmiştir. Kendisinde oluşan bu düşünce bir sonuç mudur? Evet. Sebep ve sonuç ilişkisini kabul etmiştir. Veya bu konuda şüpheli. Ben sebep ve sonuç ilişkisinin olup olmadığından şüphe duyuyorum. Aynı şey burada da geçerli. Bu yargı bir sonuçtur ve sebeplere ihtiyacı vardır. Bir insan sebep-sonuç ilişkisini kabul etmezken dahi sebep-sonuç ilişkisine başvurur. Bu konuda tereddüt olduğunu ifade ederken dahi sebep-sonuç ilişkisine başvurur. Doğal olarak insanın inkar edemeyeceği bir realitedir. Yani onu inkar ederken ona başvururuz, o kanuna.
Bu bağlamda Allahu Teala her şeyin sebebidir. Sebeplerin sebebidir. Sebepleri yaratandır. Kur'an-ı Kerim'de bir ayette şöyle geçer. Allah insanı topraktan yarattı. Toprak insan için sebeptir. Allahu Teala rüzgarları gönderdi, bulutları dağıttı istediği gibi. Rüzgarı sebep olarak yaratmıştır bulutların yayılmasına gökyüzünde. Yani sebep olan şeyleri de o yaratmıştır. Peki bu sebebiyet, yani bu illet oluşunun keyfiyeti, nasıllığını nasıl kavrayabiliriz? Önce düşünürlerin bu konuda nasıl bir taksimata gittiğini ele almaya çalışacağız. Genel olarak ele aldığımız yöntem nedir? Konuyu ifade etmek, düşünürlerin görüşünü ifade etmek, masum imamların bu konudaki çizgisini belirtmek ve Kur'an-ı Kerim'i bütün bu söylemlerimize nazır kılmak. Hadiste zikrettiğim gibi İmam Ali aleyhisselam ne buyuruyordu? Her yapının bir yapıcısı vardır. Allah insanı yaratandır. Allah her şeyi yaratandır. Yani sebeptir. Bu haseple bu yönü tanımamız gerekir. Allah'ın sebebiyeti nasıl bir sebebiyettir? Genel bir sebebiyet midir? Özel bir sebebiyet midir? Allahu Teala'nın bu sebebiyeti değiştirilebilir bir sebebiyet midir? Yoksa has bir sebebiyet midir? Varlık yalnızca onunla varlık bulabilir, var olabilir. Bakın özde bunlar Müslüman, inançlı bir insanın kabul ettiği şeylerdir. Yani uzaydan getirdiğimiz şey ifadeler değil. Ama bunun içeriğinin boş olmaması gerekir. Yani inançlarımızın delillendirilmiş olması gerekir. Buradaki temel Görevimiz bunu sağlayacak düşünce gücüne, materyala ve dini bilgiye ve kültüre sahip olmak. Ayetler neyi ifade ediyor? Hadisler hudutları nasıl belirliyor? Ve bu alanda çalışma yapmış büyük İslam düşünürleri nasıl sonuçlara varmış? Yani biz insanlığın tecrübesini bir kenara bırakmıyoruz. Vahyi bir kenara bırakmıyoruz. Ve vahyin bize tabi olunmasını istediği insanları bir kenara bırakmıyoruz. Bilmediğimiz yerde onlardan soruyoruz. Vahyi önümüze bir mizan olarak koyuyoruz. Ve insanlığın tecrübesi, salih insanların tecrübesini de elimize almaya çalışıyoruz. Bu alanda, bu düzlemde.
Ya ya Allah, ya ya Allah, ya Rab.
Allahu Teala'nın illiyetini, zihnin bir konuda algı gücüne kavuşabilmesi için örneklendirilmelere gidilir. Eğer biz Allahu Teala'nın illiyet denir buna İslam felsefesinde, sebebiyet rolünü varlıktaki tasavvur etmek istesek, felsefeci düşünürler şöyle bir örnek getirir. Zihninizde bir şey tasavvur edin. Siz o tasavvuru sürdürdüğünüz sürece zihninizde vardır. O tasavvurdan teveccühünüzü aldığınız an o tasavvur yok olur. Allahu Teala'nın bu alemle ilişkisini bu şekilde örneklendirmeye çalışmışlardır. Aradaki önemli farklardan birisi, tasavvurlar zihin dünyamızda yarattığımız gerçek olmayan varlıklardır. Ama Allahu Teala ile bu alemin ilişkisindeki arasındaki ilişki bu alemin gerçek oluşudur. Bizim irademiz yalnızca tasavvur etmemizi sağlar.
Onu gerçekleştirmek istiyorsaksa gerçek alemde hareket etmeliyiz. Allahu Teala'nın iradesi o iradenin muhakkak olmasını sağlar. Daha önceki ilk derslerde ifade ettiğimiz gibi. Allahu Teala'nın sebebiyeti iradesidir. Ve varlık o irade olduğu sürece vardır. O irade yok, irade edilmediği an Allahu Teala tarafından varlığını kaybeder, yok olur. Allahu Teala'nın sebebiyet rolü alemdeki böyle bir örneklendirmeyle açıklanmaya gidilmiştir. Öteki taraftan hiçbir şekilde alternatifi olmayan bir sebebiyettir. Alemde onun dışında başka hiçbir varlık böyle bir hüviyete sahip değildir. Neden? Çünkü varlığı kendisinden değildir. Kendi varlığı başka bir iradeye bağlıdır. Allah-u Teala'nın iradesine. Bu ikinci nokta. Üçüncü nokta ne? Bu irade ifade ettik de yani ayrı bir şekilde ifade etmek gerekirse süreklidir. İrade edilmediği an yok olur. Allahu Teala'nın iradesi, sebebiyeti bir çiftçinin buğdayı ekme sebebiyeti gibi değildir. Buğday çiftçi tarafından toprağa ekilir. Güneş, su ve diğer etmenlerin rolü ve sebebiyetiyle sonuç verir. Başağa dönüşür. Bazı Hristiyan düşünürler ve İslam dünyasında da ne yazık ki Mutezile ekolünün bıraktığı ayak izleri Allahu Teala'ya bir çiftçi rolü verme çabası içinde olmuştur. Yani Allahu Teala yaratmıştır, bir düzen yaratmıştır ve artık bu düzenle ilişkisi yoktur. Oysa ki her şeyi yaratan Allah'tır. Ve alemdeki her değişiklik bir yaratılıştır. Hiçbir yaprak onun izni olmadan düşmez. Bakara suresindeki bu ayet.
Onun emri olmadan düşmez. Bakın bu mantaliteyi yakalamak çok önemli. Bugün Allah'ın sebebiyetini zihnimizin kavrayabilmesi için bir örnek getirdik. İslam'daki, İslam alemindeki felsefe yapan düşünürlerin verdiği örnek üzerinde. Kur'an'a göre dedik, her şeyi yaratan Allah'tır. Her şeyin sebebi Allah'tır. Ve bu sebebiyet, bu irade süreklidir dedik. Daha sonra bu sebebiyet hiçbir şekilde bir alternatife sahip değildir dedik. Bir dahaki derste inşallah bu konuya devam edeceğiz. Bugün kısaca neleri ele aldık? Dedik ki Kur'an-ı Kerim diyor ki Allah sebeplerle sizleri yaratmıştır. Sizi topraktan yaratmıştır. Sizi sudan yaratmıştır. Bulutları rüzgarla hareket ettirir. Bu ayrı bir yerde. Peki Allahu Teala'nın fi nefse sebebiyetinin tasavvuru nasıldır? O verdiğimiz örnek. Birkaç tane de temel ilkeden bahsettik. Alternatifsiz oluşu ve bu iradenin varlığın var olabilmesi için sürekli olması gerekti. Bu çok geniş bir konudur. İnsanın iradesi, Allahu Teala'nın fiili, efalleri bu konu içinde ele alınır. Biz daha sonraki derslerde zatın sıfatlarını ele alabileceği, alacağımız için daha önceden bir ön bilgi olarak bunu ifade etmeye gereği duyduk. Özde Aqayeed inancında çalışan insanlar bunu sıfat-ı efali, yani ila, fiil sıfatlarını Allahu Teala'nın açıklarken ele alırlar. Cebr konusunu açıklarken ele alırlar. İrade konusunu açıklarken ele alırlar. Ama biz sıfatların, yani fiili sıfatların, zatı sıfatların bir yansıması olduğunu söyledik.
Böyle düşünürsek, yani her fiili sıfat o zati sıfatın bir yansımasıdır. Peki o zati sıfatın tahakkuku nasıldır? O iradedir dedik. Zihnimizi örneklendirerek. Çok olayı detaylandırıp karmaşık bir hale getirmek istemiyorum. Salt bir şekilde bunu düşünecek olursak, zihnimizi buna yönlendirecek olursak konu açıklığa kavuşacaktır inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
أسألك يا رب قلبا سليما ولسانا صادقا، وأستغفرك لما تعلم، وأسألك خير ما تعلم، وأعوذ بك من شر ما تعلم، فإنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب، برحمتك يا أرحم الراحمين.